Olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu anda ravzasındayız. Efendimizin evinin ve kabrinin yanındayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem itikafa mekandayız. Hepinizin salatü selamlarını iletiyorum. Hepinizin dualarını iletiyorum. Rabbim kabul buyursun ve Rabbim nail eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ila'l hakk ve ila tariq müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Vef'anna ya Kerim vef'anna ya Rahim واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا اكرم الاكرمين وارحم الراحمين. Değerli dostlar, Efendimizin hane-i saadetleridir burası. Efendimizin hücre-i saadetleri, yani evinin olduğu yerdir. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Şu an namaz kıldığımız yer Efendimizin itikafa girdiği yerdir. Burası cennet bahçesidir. Ma beyne beyti ve minberi ravdati min riyadil cennet. Kim benim ravzamda iki rekat namaz kılarsa cennette kılmış gibidir. Şu anda biz de buradayız ve o güzellikleri sizlere yaşatıyoruz değerli dostlar. Rabbim nail eylesin ve Rabbim kabul buyursun inşallah. Şu anda Ravza-i Mutahhara burası. Ravza-i Mutahhara cennet bahçesidir değerli dostlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bizatihi evinin olduğu yerdeyiz. Efendimizin mübarek hane-i saadetleri burasıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam burada hane-i saadetleridir. Ve Cenab-ı Allah bizleri bu nura nail eylesin, bu berekete nail eylesin. Hepinizin de selamlarını iletiyorum. Hepinizin de dualarını iletiyorum. Ravza-i Mutahhara'dan sizlere selam ediyorum. Değerli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hücre-i saadetleri burası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Efendimizin şefaatine nail eyle. Efendimizin nuruna nail eyle. Efendimizin bereketine nail eyle. Efendimizle hemhal olmayı bizlere nasip eyle. Bizleri dinleyenlerin, izleyenlerin selam ve dualarını iletiyorum, kabul buyur. Bizleri dinleyenlerin ve izleyenlerin selam ve dualarını iletiyorum, kabul buyur. Bizleri iki cihanda aziz eyle. Otur abi, sen çıkabilirsin. Bizleri iki cihanda aziz eyle. Ya Rabbi, Efendimizin nuruyla hemhal eyle. Efendimizin bereketiyle hemhal eyle. Kıymetli dostlar, burası Ravza-i Mutahhara'da cennet bahçesi. Rabbim cümlemizi layık eylesin ve cümlemizi nail eylesin. Burası şu an cennet bahçesi. Kim burada iki rekat namaz kılarsa cennette kılmış gibidir. Cenab-ı Allah cümlemizi bu nura nail eylesin. Hepinizin dualarını iletiyorum. Hepinizin selamlarını iletiyorum. Peygamberimizin namaz kıldırdığı yer de orasıdır. Mihrab-ı Şerifi orasıdır. Allah Celle Celaluhu bizleri bu nurdan ayırmasın, bu bereketten ayırmasın. Rabbim bizlere yardım eyle. Rabbim bizlere yardım eyle. Rabbim bizlere hidayet nasip eyle.
Bağışlanmış kullarından eyle. Değerli dostlar, burası cennet bahçesi dedim. Ma beyne beyt ve minberi ravdati min riyadil cennet. Benim beytim ile e, minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Buyurduğu yerdeyiz. Ve cennet bahçesi olduğu için sizlere selam iletiyoruz. Ebu Lübabe direği var burada. Ebu Lübabe direği var burada. Peygamberimizin kapısını bekleyenler var burada. Ve biz de burada şu anda sizlere bu güzellikleri tanıtıyoruz. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Rabbim dualarına nail eylesin. Efendimizin hane-i saadetleridir burası kıymetli dostlar. Hepinizin dualarını iletiyorum. Hepinizin selamlarını iletiyorum. Rabbim bu güzelliği tez zamanda sizlere de nasip eylesin. Sizlerin de gelip burada bu güzellikleri yaşamayı Rabbim nasip eylesin. Ebu Lübabe durağı ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın olduğu mekan, Peygamberimizin hane-i saadetleri orasıdır. Efendimizin hane-i saadetleri burasıdır. Burası da cennet bahçesidir. Cennet bahçesi olan yerde bizler de bu güzellikleri yaşıyoruz. Rabbim kabul buyursun ve Rabbim nail eylesin inşallah. Şu anda Efendimizin mihrabıdır, namaz kılınan yerdir.
Biraz senin aracınla girdim hacı amca.
Allah razı olsun. Rabbim kabul buyursun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Amin.
Allah cennetinize koysun.
Amin. Cenab-ı Allah bizleri bu nura nail eylesin. Bu berekete nail eylesin. Ve cennet bahçesi kıymetli dostlar. Cennet bahçesine Rabbim bizleri dahil eylesin. Ve Rabbim bizleri nail eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kıldırdığı yerdeyiz. Efendimizin mihrabıdır burası. Efendimiz burada namaz kıldırmıştır değerli dostlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kıldırdığı yer burası ve sizlere gösteriyoruz. Burası Peygamberimizin namaz kıldırdığı yerdir. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Rabbim bizleri Efendimizle bütünleştir. Efendimizle hal olmayı bizlere nasip eyle. Bizleri dinleyenlerin, izleyenlerin selamını iletiyorum. Ya Rabbi kabul eyle. Rabbim bizleri cennet varislerinden eyle. Cemalini görenlerden eyle. Ya Rabbi bizleri cemalinle hal olmayı bizlere nasip eyle. Efendimizin mihraba, minbere çıktığı yerdir. Hani hurma kütüğü diyorduk ya, hurma kütüğünün olduğu yerdir burası. Rabbim cümlemizi bu nura nail eylesin. Burası da hurma kütüğünün olduğu yer, hutbeye çıktığı yerdir. Allahümme Rabbena ya Rabbena. Ya Rabbi bizleri Efendimizin minbere çıktığı yerdir. Yani hurma kütüğünün üzerine hutbe okuduğu yerdir. Ve şu anda burası da evet, Rabbim nail eylesin ve Rabbim kabul buyursun. Sizlere bu güzellikleri gösterdikten sonra şimdi sıraya giriyoruz ve Efendimiz'i selamaya geçiyoruz. İzdihamı görüyorsunuz. Herkes aynı ağaçta. İşte burası Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurma kütüğünün üzerine çıkarak burada Hutbe okumuştur. Hurma kütüğü ağlamıştır. Hurma kütüğüne okşayarak neden ağlıyorsun diye sorduğunda hurma kütüğü elhamdülillah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzerime çıkıp hutbe irade ediyor diyerekten sevincini dile getirmiştir. Biz de şu anda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda sizlerin selamını iletiyoruz. Sizlerin dualarını iletiyoruz. Rabbim kabul buyursun. Değerli dostlar, YouTube kanalımıza ağırlık veriyoruz artık ve sizler de buraya teşrif ettiklerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Şu anda bizleri dinleyenlerin, izleyenlerin cümlesinin selamını iletiyorum. Ya Rabbi, bizleri dinleyenlerin, izleyenlerin selam ve dualarını iletiyorum. Kabul buyur. Cümlemizin rızkına, ömrüne bereketler ihsan eyle. Bizleri salihlerden eyle, salihalardan eyle. Bizleri müminlerden eyle, müminelerden eyle. Allah'ım çoluk çocuğumuzu ehli iman eyle. Ehli Kur'an eyle, ehli İslam eyle. Ayağımızı buralardan kesme ya Rabbi. Ayağımızı buralardan kesme ya Rabbi. Ayağımızı buralardan kesme ya Rabbi. Efendimizin şefaatine nail eyle. Efendimizin nuruyla emhal olmayı bizlere nasip eyle. Kıymetli dostlar, canlı yayınımızı paylaşmanızı istirham ediyorum. Canlı yayınımızı takip etmenizi ve paylaşmanızı istirham ediyorum. Sizlerin selamını iletiyorum. Bu arada özel, özel soran selamlarını iletiyorum. Sonnur Nar selamlarını iletiyorum. Serdar Yüce selamlarını iletiyorum. Şaban Altındal selamlarını iletiyorum. Semiha Bayraktar selamlarınızı iletiyorum. Rabbim kabul buyursun. İsimlerini şu anda görebildiklerim ve tekrar yazarsanız isimlerini görer, görür, ona göre okurum. Allahu Teala, evet, Allahu Teala hepinizden hepimizden razı olsun. Cümlenizin selamını iletiyorum. Ercan Mavi Çiçek selamlarınızı iletiyorum. Feryal Hocam selamlatıyorum. Meral Hanım selamlarınızı iletiyorum. Ayhan kardeşim selamlarını iletiyorum. Oğlum Yusuf, gelinim Hilal, kızım Sümeyye, kızım Sevde, Bürde ve eşim cümlesinin selamını iletiyorum. Rabbim kabul buyursun ve Rabbim nail eylesin. İşte Ravza-i Mutahhara. Hatice Dadak, aleykümselam selamlarınızı iletiyorum. Alaaddin kardeşimizin selamlarını iletiyorum. Şaban Altındal, Hatice Altındal selamlarınızı iletiyorum. Tez zamanda Rabbim gelmenizi nasip eylesin. Şu anda bizleri izleyenlerin her kim varsa cümlesinin selamını iletiyorum. Rabbim bizleri Efendimizin nuruna nail eyle. Efendimizin bereketine nail eyle. Emin Gazozcu selamlarınızı iletiyorum. Emin kardeş, hepinizin selamlarını iletiyorum. Rabbim kabul buyursun. Allahu Teala sizleri de bu nura nail eylesin. Ve Ravza-i Mutahhara'dan sizlere selam iletiyoruz. Allah herkesin ismini burada anmayı nasip eylesin. Evet. Gülay Yayar selamlarınızı iletiyorum. Behiye selamlarınızı iletiyorum. Cümlenizin selamlarını iletiyorum. Rabbim kabul buyursun inşallah. Allahu Teala tez zamanda gelmelerinizi nasip eylesin. Bu güzellikleri yaşayanlardan eylesin, yaşayanlardan eylesin.
Emel Günan selamlarınızı iletiyorum. Aleykümselam. Tez zamanda gelmenizi Rabbim nasip eylesin inşallah. Sayfamızı takip etmenizi, canlı yayınımızı paylaşmanızı istirham ediyorum. Ercan Mavi Çiçek. Evet, ekran biraz donuk gözüküyor şu anda. Şu anda nasıl? Kameralar etkiliyor. Aynur Cebeci selamlarınızı iletiyorum. Bircan Akman Uzun selamlarınızı iletiyorum. Meral Acar selamlarınızı iletiyorum. Ee, Feryal Çolak hocam selamlarınızı iletiyorum. Hepinizin selamlarını iletiyorum. Rabbim kabul buyursun. Cümlenizi Rabbim Kabe ile bütünleştirsin. Efendimizle bütünleştirsin. Ravza-i Mutahhara'dan sizlere selamlar iletiyorum. Rabbim kabul buyursun. Bismillah. Esselatu vesselamu aleyke Resulallah. Ayhan Nar selamlarınızı iletiyorum. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke seyyidel evvelin. Esselatu vesselamu aleyke seyyidel murselin. Esselatu vesselamu aleyke ya imamel muttakin. Evet değerli dostlar, Emel Günan hepinizin selamlarını iletiyorum şu anda. İsimlerini okuduklarım ve okumadıklarım cümlenizin selamlarını iletiyorum. Figen Seçkin selamlarınızı iletiyorum. Rabbim kabul buyursun. Şu anda ismi bende gözükmeyen tekrar yorum yazsın. İsimlerini okuyorum ben. Rabbim kabul buyursun inşallah. Bismillah, mürebbi olan Allah. Allah terbiye etmiş peygamberini bizlere peygamber olarak göndermiş. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Ve YouTube kanalımızdan sizlere sesleniyoruz. Serdar Yüce, elfu elfu selatin ve elfu elfu selatin, elfu elfu salatu ve elfu elfu selamun aleyke ya Resulallah. Ve selat selamlarımızı iletiyoruz. Rabbim kabul buyursun inşallah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed sellem. Evet. Rabbim nail etsin. Gülay Yayar Hanım selamlarınızı iletiyorum. Bizim de çocuklarımızın cümlesinin selamlarını iletiyorum. Rabbim kabul buyursun. Değerli dostlar, sayfamızı paylaşmanızı istirham ediyorum. Takip etmenizi istirham ediyorum. YouTube kanalımız Nurlu Belde'den sizlere selam ediyorum. Az sonra Efendimizin kabri şeriflerinin yanından geçeceğim. Burası Efendimizin mucihanesi ve Ravza-i Mutahhara. Bakın bomboş. Ravza-i Mutahhara cennet bahçesi. Evet, Ravza-i Mutahhara cennet bahçesi. Rabbim cümlemizi cennet ehli eylesin, cemalini görenlerden eylesin. Ravza-i Mutahhara ve cennet bahçesi değerli dostlar. Bakın cennet bahçesine insanlar gelip namaz kılıyorlar. Ma beyne beyti ve minberi ravzati riyadil cennet. Evet, benim evim ile minberim arası cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ve insanlar şu anda grup grup alınıyorlar. Bizler de grup grup alındık ve onlar da dua ediyorlar. Bizler de dua ediyoruz inşallah. Asker benim de. Evet, sen böyle yanından geç.
Bismillah. Esselatu vesselamu aleyke Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyke hayre halkillah. Değerli dostlar, şu köşe Efendimizin itikafa girdiği yerdir. Efendimizin hanesidir. Bakın şurası, şu yeşil gözüken, şu puşulu abimin olduğu yer Efendimizin hane-i saadetleridir. Rabbim kabul buyursun. Efendimiz Ramazan'da itikafa girdiği şu ağlayan abinin olduğu yerdir. Rabbim nail etsin. İnşallah Rabbim kabul buyursun inşallah. Ya Rabbi, Efendimizin nuruyla nurlandır. Ya Rabbi, Efendimizin bereketiyle bereketlendir. Ya Rabbi, Efendimiz'e emhal olmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım şu anda beni dinleyenlerin, izleyenlerin cümlesinin selamını iletiyorum, kabul buyur. Cümlesinin dualarını iletiyorum, kabul buyur. Tez zamanda cümlesini getirmeyi, bu güzellikleri yaşamayı bizlere nasip eyle. Değerli dostlar, sesimi işitiyorsunuz. Heyecanımı biliyorsunuz. Rabbim nail eylesin ve Rabbim kabul buyursun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Ya Rabbi, Efendimizin nuruyla nurlandır. Efendim, Efendimiz'i bereket. Evet, şu anda Efendimizin yanından geçiyorum. Esselatu vesselamu aleyke Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke Habiballah. Şurası Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Selamlarınızı iletiyorum. Burası Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer radıyallahu anh. Selamlarınızı iletiyorum. Rabbim kabul buyursun. Ve Rabbim nail eylesin. Ve Rabbim şefaatiyle muhal olmayı bizlere nasip eylesin. Ya Rabbi, Efendimizin nuruyla nurlandır. Efendimizin bereketiyle bereketlendir. Efendimizin halleriyle hallenmeyi bizlere nasip eyle. Hepinizin selamlarını ilettim ve polis aniden bizleri Efendimizin yanına götürdü. Rabbim kabul buyursun ve Rabbim nail eylesin. Hepinizin dualarını iletiyorum. Ya Rabbi, içimizden geçen hayırlı dualarımıza nail eyle. Hayırlı isteklerimize kavuşturma nasip eyle. Her türlü sıkıntımızı bertaraf eyle. Efendimizin şefaatiyle muhal olmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Efendimizin nuruyla muhal olmayı bizlere nasip eyle.
Amin.
Gelmeyenlerimize getirme nasip eyle.
Amin.
Gelmeyenlerimize getirme nasip eyle.
Amin.
Allah'ım, Allah'ım bu nurdan bizleri ayırma. Bu bereketten bizleri ayırma. Bu güzellikten bizleri ayırma. Bu şereften bizleri ayırma. Evet değerli dostlar, sizlere bu güzellikleri tanıttık. Rabbim hepinizden, hepimizden razı olsun. Sizlerden istirhamım, sayfamızı paylaşmanızı istirham ediyorum. Takip etmenizi istirham ediyorum. Ve kapının üzerinde şu yazılı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah.
Allahümme gfirli zunubi veftah li ebvâbe rahmetik. Ya Rabbi bizleri mağfiret, beni mağfiret eyle. Günahlarımı affeyle. Veftah li ebvâbe rahmetik. Hayır kapılarını bizlere açmayı nasip eyle. Sizlere bu güzellikleri tanıttık ve bu güzellikleri sizlere yaşattık. Rabbim kabul eylesin ve Rabbim nail eylesin değerli dostlar. Çok elhamdülillah sevinçliyim. Sizlere bu güzellikleri yaşattığım için sevinçliyim. Sizlere bu güzellikleri tattığım için sevinçliyim. Elhamdülillah. Rabbim kabul buyursun ve Rabbim nail eylesin. Hacılarımız burada, Hasan amcamız burada. Ravzaya girdik elhamdülillah. Kabul eylesin. Hacı İsmail'imiz burada. Hasan amca güzeldi değil mi? Evet, evet. Efendimizin huzurunda, Efendimizin huzurundayız. Efendimizin yanındayız ve Rabbim kabul buyursun. Tüm kardeşler bu güzellikleri yaşadık ve şu anda kardeşlerimizi bekliyoruz. İnşallah Allah nasip ederse hepiniz için dua ettik. Hepinizin selamını ilettik ve Rabbim tez zamanda sizleri de buraya getirmeyi nasip eylesin değerli dostlar. İnşallah sizler de gelirsiniz. İnşallah. Allahu Teala, evet canlı yayın belki biraz donmuş olabilir ama bu bizim gücümüzün dışında gelişen şeylerdir. Ve Fahrettin kardeşimiz de geldi. Rabbim kabul buyursun ve Rabbim nail etsin inşallah. Değerli dostlar, evet burada burada Latif amca da burada, o da geldi. Hacı, hacılar da burada, hacı abiler de burada. Rabbim kabul buyursun ve Rabbim nail eylesin. Elhamdülillah. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda Cenab-ı Allah bizleri geri çevirmedi ve bizleri kabul etti. Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum ve Rabbime emanet ediyorum. Tez zamanda sizlerin de gelmesini Yüce Rabbimden diliyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Canlı yayınımızı paylaşmanızı istirham ediyorum. Sayfamızı takip etmenizi istirham ediyorum ve sizleri Rabbime emanet ediyorum. Değerli dostlar, Efendimiz'i selamladık. Muacenesinden geçtik. Ravza-i Mütahara'ya girdik. Cennet bahçesine girdik ve Rabbim bizleri cennetiyle emhal eylesin. Sizlerin de selamını ilettik. Rabbim kabul buyursun. Sayfamızı takip etmenizi istirham ediyorum.
Benim yanındaydı.
Dışarıdaydım.